Evet, Nedim Şener dışında o söylediğin isimlerin ne benim nezdimde ne de Türk milleti nezdinde herhangi bir itibarı yok. Önce onu söyleyeyim. Çok e, konuşmaları, e, iyi konuştukları, dolu konuştukları anlamına gelmez. Öncelikle tabii milletimize şunu söylemekte fayda görüyorum. Esas mesele İmamoğlu'nun sahte yollarla, kirli ilişkilerle elde ettiği bir diploma değil. Esas mesele şu. Belediye başkanı olduğu günden bu yana sürekli yanlış işlerin içinde, gayri ahlaki işlerin içinde, siyaset dışı, etik dışı işlerin içinde, spekülasyonların içerisinde olan bir isim olarak bu diploma olayı geçmişte de bu adamın ve ailesinin ne kadar yasa dışı işlerde e, mahir olduğunu ve bu konularda ne kadar alışkın olduklarını ortaya koyuyor. Esas mesele bence bu ahlaksızlığın bunlar tarafından normalleştirilmesidir. Diyelim ki üniversite korktu veya öyle ya da böyle diploma iptal edilmedi. Fakat diplomanın iptal edilmemesi demek usulsüz geçişin, ahlaksız ve yasa dışı yapılan işlemin geçerliliğini sağlayacak mıdır millet vicdanında? Esas soru budur. Para kulelerini aklayacak mıdır? Esas mesele budur. Konser paralarını, milyonların e, rızkını sanatçılara, onların menajerlerine e, peşkeş çeken İmamoğlu'nun yaptığı bu usulsüzlüğü bu meşru kılacak mı? Veya Türkiye'nin önünde üç yıllık bir süre varken seçime, siyasi istikrar, ekonomik istikrar gerekirken bu ülkeye yeniden seçim tartışmalarıyla hem ekonomiyi, hem siyaseti, hem sosyolojiyi bozmaya ahdetmiş bu adamın yaptığı bu alevere dalavere işleri bu noktada bu diplomanın bir şekilde geçerli sayılması meşru kılacak mıdır insanların vicdanında? Esas mesele budur.